Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Libelante ve Fortena'nın Musica adlı şarkısını izleyeceğiz. K-pop Super Live'de geçiyor bu. Abi burada normalde 7 kişiler. Şu an 7 kişiler ama normalde 8 kişi olmaları gerekiyor. Kim yok onu anlayamadım bu arada. Bayağı bakıyorum bakıyorum ama anlayamadım. Yani ilginç. İlginç abi. Valla. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla video istiyorsanız Fortena veya Libelante hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Aa, ne kadar çok insan var lan burada. How many people here, guys? Guys, guys, guys. Wow, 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 wow. Nice. Wow. Oh my God. Aynı şirkettiler bu arada. Hepsi aynı şirkettiler. Steve Jumps'talar. Jump Studio mu neydi? Tam tersiydi sanırım. Hatırlamıyorum. Nice. Wow. Of, sese bak. Wow. Wow. <laughs> Ah, çok iyi sesi. İnanılmaz. Wow, look at the outfit. Wow. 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 Millet niye bir alkışladı ya? Gördüler yakışıklı çocuğu tabi. <laughs> Wow. Yes. Wow. Müzik çok. Ah, çok güzel. İnsan şey oluyor böyle biraz gerginlik de abi, heyecanlıyım biraz da. Niye öyle hissediyorum bilmiyorum.
Wow. Wow. He's my favorite. Wow. Okay. Hangi ülkede seçildi şey yapıldı ya bu? Wow. Nice range. Lan ne güzel çıktılar ha. Maşallah hocam. Baya baya sağlam yukarı çıktılar yani. Hepsi beraber. Nice. Wow. Jambore. World Scout Jambore mi? What? Where is this Jambore? Nice. Ha, toplulukmuş bu. Tam Gamer. Bu şey değil mi ya? Kore'nin bir Hanguk'tan bir tane şey değil mi abi? Aynen. Kore'deymiş yani. S. <laughs> Wow, ne oluyor lan bir anda? <laughs> Guys, calm down. Oha. World Scout. Bu her yerden toplanmış insan bunlar. Oo. Wow. Wow, cidden çok iyi lan. Oha, bayağı heyecanlı bu arada. <laughs> Oh my god. Yes, yes. Wow. Nice. Yine mi değişti bir cross? <laughs> What are you doing, girl? Oh my god.
Nice. Yeah. Oh my god. Wow. Wow. Here is my favorite one. <laughs> Her ülkede insan var galiba ya. Bu karışık yani baya. Yes. Yeah. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Ne çıktı lan yukarı? Hepsi. Nice. Hey, oh. Wow. Wow. En sonunda klasik bitiş abi. Ha. Crossover'larda genellikle böyle oluyor çok. Neyse abi, videonun sonu diyelim. <laughs> Daha fazla video istiyorsanız kendileri hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere diyorum. Bay bay.